Çaldan bir yiğit çıkar, herkese umut saçar. Halkı ile birlikte çalışmak için koşar. Çallı onu bekliyor, çal aşkıyla yanıyor. Yaparsa hoca yapar diye her yer inliyor. Yaşlısından gencine, memurundan işçiye, babacan yüreğiyle size kucak açacak. Burası er meydanı, sıvadı kollarını, halk gözler yollarını, bekler Ahmet Hakan'ı. Eğitimcidir kendisi, çalışkanlık ilkesi, bitmez insan sevgisi, kucaklıyor herkesi, çözüm için geliyor, o bu işi biliyor. Bütün çal birlik oldu, halk hocayla gülüyor. Yaşlısından gencine, memurundan işçiye, babacan yüreğiyle size kucak açacak. Burası er meydanı, sıvadı kollarını, halk gözler yollarını, bekler Ahmet Hakan'ı. Halk işler üzümünü, tarlada tütününü, çiftçiye yoldaş olup o buluyor çözümü. Şimdi sandık zamanı, Çallı alsın hakkını, Ahmet Hakan başında yürür hizmet kervanı. Yaşlısından gencine, memurundan işçiye, babacan yüreğiyle size kucak açacak. Burası er meydanı, sıvadı kollarını, halk gözler yollarını, bekler Ahmet Hakan'ı. Yaşlısından gencine, memurundan işçiye, babacan yüreğiyle size kucak açacak. Burası er meydanı, sıvadı kollarını, halk gözler yollarını, bekler Ahmet Hakan'ı.
Çaldan bir yiğit çıkar, herkese umut saçar. Halkı ile birlikte çalışmak için koşar. Çallı onu bekliyor, çal aşkıyla yanıyor. Yaparsa hoca yapar diye her yer biliniyor. Yaşlısından gencine, memurundan işçiye, babacan yüreğiyle size kucak açacak. Burası er meydanı, sıvadı kollarını, al gözler yollarını, bekler Ahmet Hakan'ı. Eğitimcidir kendisi, çalışkanlık ilkesi, bitmez insan sevgisi, kucaklıyor herkesi, çözüm için geliyor, o bu işi biliyor, bütün çal birlik oldu, halk hocayla gülüyor. Yaşlısından gencine, memurundan işçiye, babacan yüreğiyle size kucak açacak.
Sağ solu kes şamlar. Sana hayatı tonlar. Seni bunlara zorlar.
Burası er meydanı, sıvadı kollarını, halk gözler yollarını, bekler Ahmet Hakan'ı.
Bir kaçış yolun olmaz. Sağ solu kes sonra. Paranoyaların onlar. Tüm oyunları oynar. Geri çekilirim sanma.
Halk işler üzümünü, tarlada tütününü, çiftçiye yoldaş olup o buluyor çözümü. Şimdi sandık zamanı, çaldı alsın hakkını. Ahmet Hakan başında yürür hizmet kervanı. Yaşlısından gencine, memurundan işçiye, babacan yüreğiyle size kucak açacak. Burası er meydanı, sıvadı kollarını, halk gözler yollarını, bekler Ahmet Hakan'ı. Yaşlısından gencine, memurundan işçiye, babacan yüreğiyle size kucak açacak. Burası er meydanı, sıvadı kollarını, halk gözler yollarını, bekler Ahmet Hakan'ı.
Denizlerinin büyükleri, sevgili kadınlarımız ve çocuklarımız, bu Ramazan gününde bu coşkulu kalabalığı hep beraber burada oluşturduk. Birleşe birleşe buralara kadar geldik. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Evet, muhteşem bir kalabalık ve karşılama. Başta muhtarımıza ve muhtar adaylarımıza hassas davrandıkları için çok teşekkür ediyorum. Şimdi bugün bir değişiklik yapalım. Önce meclis üyelerimizi tanıtarak başlayalım. Beni biliyorsunuz, ismim Ahmet Hakan. Kadromuz güçlü, kadromuz liyakatli kadrolar. Alanlarda bangır bangır bağırarak anlatıyoruz. Şimdi bizim kontenjan adayımız Sayın Ömer Canan. Birinci sıra adayımız Sayın Erhan Uğur Kuzu. İkinci sıra adayımız Sayın Hasan Hüseyin Aşık. Üçüncü sıra adayımız Fatma Adalı. Dördüncü sıra adayımız Bayram Öztürk. Beşinci sırayı atlıyorum. Altıncı sıra adayımız Sayın Sevgi Karaçay. Yedinci sıra adayımız Rahim Öztürk. Sekizinci sıra adayımız Mustafa Özsemerci. Dokuzuncu sıra adayımız Sayın Süleyman Yayan. 10. sıra adayımız Mustafa Durmaz. Şimdi az kadro tamamen burada. Yedeklerimiz bizde yola çıkarken az yedek ayrımı diye bir şey yok. 21 kişilik bir listemiz var. Hepsi birbirinden değerli, liyakatlı, pırıl pırıl arkadaşlarımız. Birinci sıramız İshak Keskin.
İkinci sıramız Rıdvan Taşçı. Üçüncü sıramız Raşit Yıldırım. Dördüncü sıramız Muhammed Eyüp. Beşinci sıramız Mustafa Oğuz. Altıncı sıramız Sayın, o da yok değil mi? Gelmedi mi? Altıncı sıra adayımız dışarıda mı?
Onu atlıyor o başkan. Onu atlıyor o, bir daha söylersin.
Efendim? Tamam. Yedinci sıra adayımız Zekai Yıldırım. Sekizinci sıra adayımız Osman Ay. 10. sıramız Mehmet Deda. 9. sıra adayımız nerede kendisi? O da dışarıda değil mi? Genç ekip Yasin Şapçı. Ha, buradaymış. Evet. Çok özür dilerim. Aydın Şair Aslan. Şimdi gıda mühendisi arkadaşımız, elinizi kaldıralım. Avukatımız 8 yıl okumuş, master yapmış Aydın Şahin Aslan. Mimarımız burada yok galiba, Mustafa Oğuz değil mi? Evet. Şimdi bir kişi kaldı, bir kişi kaldı, bir kişi kaldı. Bu da sizin değerli efendim.
Köyümüzün muhtarı Burak Öz.
Evet. Evet. Ben önce denizlerle ilgili yapılamayanları bir anlatayım son 10 yılda. Yapılamayanları bir anlatayım. Bizim gördüğümüz bu kardeşimiz ve ekibi 34 mahalleyi, 34 mahalleyi adım adım, sokak sokak, karış karış dolaştık. Yerinde tespit ettik. Son 10 yılın, son 10 yılın hesabını özellikle denizler özelinde lokal sorunlarını tespit ettik. Efendim bunlar nelerdir? Şimdi buraya gelip gittiğimizde Denizler Belevi yol güzergahı ile ilgili özellikle bayanlar, büyüklerimiz, sevgili büyüklerimiz bize dediler ki bir otobüs sorunu, dolmuş sorunu var dediler. Şimdi doğru mudur efendim? Evet. Şimdi Bazı bölgelere bu gidiyor. Mesela Bayıralan'da var bu. Oradan Belevi'de de zaman zaman haftanın belirli günleri gidiyor. Fakat denizlere uğramıyor, Aşağı Seyit'e uğramıyor, Tuncay taraflarına uğramıyor. Bu da halkımızın kendisi arasında birbirine, yani birbiriyle ilgili problemler doğuyor. Halkta, sevgili vatandaşlarımızla, yurttaşlarımızla şöyle bir sorun meydana geliyor. Kardeşim biz üvey evlat mıyız? Niye o taraflardan otobüs kalkmıyor da atıyorum denizlerden niye kalkmıyor? Aşağı Seyit'ten niye kalkmıyor diyorlar. Ya şimdi hizmeti yaparken ayrım gayrım yapmadan ya hiç yapmayacaksın ya da 34 mahallenin 34'ünü de yapacaksın. Ufak tefek işlerden birbirimizle problem yaşamanın, kavga etmenin, kavga dili kullanmanın, değil mi? Hiçbir mantığı, manası yok. İnşallah bizim halkımızla birlikte kazandığımızda bu lokal sorunu çözümünü inşallah biz sevgili büyüklerimize söz verdik, çözeceğiz. Şimdi Denizler Mahallesi'ni gezdiğimizde imar sorunlarıyla karşılaştık. İşte sevgili muhtarımız da burada. Burada 3194 sayılı kanunun 18'i uygulanıp bu imar alanlarını inşallah denizlere kazandırıp bizim en büyük zincir projemiz olan terzine göçü inşallah denizlerden başlatacağız. Yerleşim alanında. Çünkü denizler hem yol üstü hem ille bağlantısı yüksek oranda, hem de buradaki Halil Bey mi? Halil Öksüz. Halil Bey'le de görüştük. İslam anlamında da burayı biz son derece önemsiyoruz. Oraya da gittik, konuştuk, sorunları yerinde tespit ettik. Şimdi dediler ki büyüklerimiz yine dediler ki bizim bir çamlık alanımız var Kıran Mahallesi'nde. Buranın yolunu düzeltip burayı ıslah eder misiniz? Bakın bu güç Çal Belediyesi'nin elinde. Çal Belediyesi bunu kendi gücüyle yapabilir. 10 yıldır yapılmıyor ise kardeşim bunun sorumlusunu, evet, bunun sorumlusunu siz biliyorsunuz. O arkadaşlar yapmadıysa biz burayı yapıp burayı güzel yollarını ıslah edip inşallah kullanıma açacağız. Halkımızın, belediyenin kazançları.
Finansal anlamda halkımıza güzel bir şekilde yansıtalım istiyoruz. Evet, şimdi burada Denizler Mahallemizde diğer mahallelerden ayrı bir özellik daha var. Burada gerçekten 2 tane, 3 tane büyük bir işletme var. Biz de diyoruz ki buranın alanı da uygun. Buranın alanı da uygun. Burada kalkınmaya yönelik bir hamle yapılıp burada tarım ve hayvancılığın yanında sanayi alanı oluşturarak gençlerimize iş istihdamı yapalım diyoruz sevgili gençler. Ne diyoruz? Gençlerimizin işsizlik sorunu bizimle çözülecek diyoruz. Evet, evet. Şimdi bunlar Denizler Mahallesi'ndeki lokal sorunlar. Şimdi soruyorum efendim. Siz 10 yılda bu sorunları bu arkadaşlarımıza ilettiniz değil mi? Evet. İlettiniz. Peki bu saydığımız 10 tane, 11 tane, 12 tane olan temel sorundan kaç tanesi yapıldı efendim? Şimdi biz de diyoruz ki bu televizyonlara çıkıp işte internete koyup denizler derya olmuş, denizler deniz gibi akmış diyorlar. Siz eğer denizlerde deniz görmek istiyorsanız şimdi bakacaksınız. Gel. Evet, siyasette karşılıklı atışmalar olur. Siyasette ufak ufak birbirimizi taşlamalar olur. Şimdi ben de diyorum ki, bizim söylediklerimizde, bizim bu anlattıklarımızda ayağı yere basmayan, çok özür dilerim, ayağı yere basmayan, yapılamayacak, bakın yapılamayacak, uydurduğumuz, oy almak için yapılamayacak bir şey var mı efendim? Hepsi yapılabilir. Şimdi Büyükşehir Belediye Başkanımız Bülent Nuri Çavuşoğlu ile yapacağımız ve Çal Belediyesi ile yapacağımız, ortak anlamda birlikte yapacağımız bir sürü projeler var. Bir sürü projeler var. Şimdi ben siyasette halkın üstünde bir güç tanımadım. Halk ne derse o olur. Halk adamı tutar, ta tepeye çıkarır. Aynen. Gerektiğinde de çalışmazsan indirir de. Bu arkadaşlar 10 yıldır yönetiyor, yorulmuşlar efendim. Hep beraber bunları 31 Mart'ta dinlendirecek miyiz?
Dinlensinler efendim, dinlensinler. Dinlenmesi lazım. Şimdi bizim arkamızda halk gücü var. Bizim arkamızda halkımız var. Biz de isteriz vekillerle her yere gitmeyi, büyük şehirle her yere gitmeyi. Ama bizim siyaset anlayışımız halkın gönlüne giremeyen, halk sevgisi kazanmamış, o rüzgarı arkasına almamış hiçbir birliktelik başarıya ulaşamaz. İşte halk, gerçek halk burada. Kazandığımda 5 yıl sonra Hasan amcam başlayacak. Kardeşim sen geldin, burada kahvede kumu sattın. Bunlar ne olacak diye hesabını bana soracaksınız efendim. Soracaksınız. Neden böyle iddialı konuşuyoruz? Neden böyle iddialı konuşuyoruz? Kardeşim bizim abdestimiz sağlam. Kuruş kuruş hesap edeceğiz. Bakın kuruş kuruş. Allah'ın kuruşunu hesap edeceğiz. Bu kardeşinize güvenin. Kuruş kuruş hesap edeceğiz. Şimdi niye böyle söylüyoruz? İşte arkadaşlar diyor ki meydanlarda biz belediyeyi aldığımızda diyor 2014'te biz belediyeyi aldığımızda diyor. Biz belediye aldığımızda diyor 2014'te diyor işte şu kadar borcu vardı diyor. Kardeşim bak Belevi artıyla 2014'te Büyükşehir yasası geçti. Arkadaşlar bunlardan da bir haber. Orası milyonlarla devretti. Bakın orası milyonlarla devretti. Kaç tane araç? Sayın muhtarım. 13 tane 15 tane değil mi? Evet. Diğer belediyelerde Selcen Belediyesi, Hançalar Belediyesi borçsuz devretti. Bakın. Biz şu kadar 27 milyon borçla diyor şey yaptık. Ödedik, ödedik diyor. 900 bin dolar borcumuz var diyor. Bunu Sayın Fethi Akçam söylüyor. Kendi söylüyor. Kendi söylüyor. Ya sen dolardan değil, 2014'teki ben de oturduğum evde önce altından hesap ettim. Sonra avrodan hesap ettim. Sonra dolar kurundan hesap ettim. Günün sonunda 2024'teki 900 bin dolarlık borcu altından, avrodan ve dolardan hesap ettim. O 27 milyon ya 900 bine inmiş ya, göya ödenmiş. Kardeşim kurlara bakın, işte gençler hesabını yapın.
Bir daha görüşelim. Ödenen bir şey yok. Sonra da bir ekleme yapıyor, 65 milyon da diyor, işte diyor, belediyenin diyor işçi giderleri, sigorta bilmem neleri. Ben de diyorum ki kardeşim, sizin 10 yılınıza bizim 5 yılımız. 5 yılın sonunda bu belediyeyi borçsuz devretmezsek, ilan etmezsek, evet, yetti galiba, yorulduklar. Evet, yorulduklar. Şimdi eskiden siyasetçiler biliyorsunuz televizyonlarda tartışma programları olurdu. Ne güzel birbirini küçük küçük iğnelerlerdi. Bizim de hoşumuza giderdi atışmaları. Doğru mu efendim? Ama günün sonunda Türkiye siyaset tarihinde siyasetin dili gerçekten ağırlaştı. İşte Hüdayi Orhanlardan, öyle değil mi efendim? Demirellerden, işte Ecevitlerden bu gelinen noktada meydanlarda neler duyuyoruz neler. Çok özür dilerim. Cibilliyetsiz, haysiyetsiz, şeref yoksunları, adam gibi adamlar, salla dur. Kardeşim, en büyük kabadayılık efendiliktir. Yapmadıysan eleştirileceksin. Çal halkının kültürü demokrattır. Birbiriyle kardeştir. Birinin birine üstünlüğü yoktur. Çal halkının gücünü rüzgarın arkasına alan inşallah halkıyla birlikte başarmak zorundadır. Halka rağmen bir şey olmaz. Tehdit diliyle bir şey olmaz. Belediyedeki çalışanları zorla bir yere göndermekle bir şey olmaz. Bakın bizim derdimiz ekmeği büyütmek, kimsenin işiyle aşıyla uğraşmak lüksümüz yok. Neden? Ya zaten 17.002 lira para alıyor arkadaşlar. Ben bu arkadaşlarımıza üzülüyorum. Neden üzülüyorum? Günün sonunda bile şuraya git, bu yap, senin işin bu değil. Senin bir ekip olması lazım. Onunla çalışmak lazım. Ve onlar da tedirgin oluyor. Zaman zaman telefonlar, abi şöyle, abi böyle. Bak, kıyıda köşede çalışanlarımız, bizi sessizce bekleyen kardeşlerimiz. Bakın bir şey söyleyeceğim. Ben ve ekibim, biz olarak sizlerle birlikte sadece ve sadece şoför konusunda tasarrufumuz olacak. Makam şoförü konusunda. Neden efendim? Açıklayayım. Bu da yanlış anlaşılıyor da açıklayayım. Biz canımızı emanet edeceğimiz, İki tane kişi bulacağız. Bu bizim dilimizden anlayan, bizim sırdaşımız. İşte örneklendireyim. 90'dan git dediğimizde 90, kurallara uy dediğimizde kurallara uyan, bize uygun makinenin dişlileri gibi birlikte hareket edeceğimiz iki adam getireceğiz diyor hoca. Koca belediye Ahmet Hakan tasarrufta bulunacak, iki tane şoför istiyor. Başkanın naçizane isteği bu. Neden? Çünkü bu memlekette rahmetli belediye başkanlarımız var. Hepsi yol kazalarında vefat etti. İşte Ortaköy'de oldu. Çok çok oldu. Efendim Bahri abi Seyircen'de oldu. İşte Çalımızda Erol abi öyle. Efendim Süller'deki Sayın Ergün öyle. Şimdi biz canımızı emanet edeceğimiz kişileri müsaade etsin de Çal halkı iki tane şoför tasarrufumuz olsun. Ama ben size soruyorum. Yapma Ahmet Hakan bunu derseniz gene yapmam ben. Gene yapmam ama işte bunu duyanlar vay günün sonunda işçileri belediyeden çıkaracak, vay ekmeğiyle oynayacak, vay şöyle olacak, vay böyle olacak. Kardeşim bu sessizce bizi köşelerde dinleyen, yüreği pır pır atarak bekleyen belediye çalışanlarımız ve aileleri. Bakın biz kimseyle uğraşmayacağız. Kimsenin siyasi düşüncesinden dolayı bir tasarrufta bulunmayacağız. Günün sonunda kazandığımızla kardeşlerimizle ekmeği büyütüp bölüşe bölüşe yol alacağız. Yol alacağız. Kalpleri rahat olsun. Şimdi çok teşekkür ederim. Sabırla beni dinlediniz. Allah sizden razı olsun. Günün sonunda ellerinizden öpüyorum. Eyvallah, eyvallah. Ben zaten 2014'te de Denizler bana gerçekten gereken oyu fazlasıyla verdi. Evet, verdi. Ben de diyorum ki bu kar olan bu çalı alacak. Bu kar olan bu çalı alacak. Birlikte kazanmaya var mıyız? Siz gereğini yapın. Ben de gereğini yapacağım efendim. Kesinlikle yapacağım. Merak etmeyin. Adaletli bir şekilde yöneteceğiz. Ahlaklı bir şekilde yöneteceğiz. Kuruş kuruş hesap vereceğiz. Eğer o belediye aldığımızda devraldığımız borcu belediyenin penceresinden aşağı sarkıtmazsak adam değiliz. Adam. Her şeyi bilecek, bu halk her şeyi bilecek. Şeffafız, evet şeffafız. Atatürk'ün naçizane sözüyle bitiriyorum. En büyük kabadayılık efendiliktir. Saygılar sunuyorum.
Arkadaşlar, denizlerle kardeşlerimiz, denizlerle arkadaşlarımız, şu ellerimi görelim. Denizlerle kardeşlerimiz, 31 Mart'ta Ahmet Hakan'ı Çal İttifakı'nı iktidara taşımaya var mıyız? Anlamadım, var mıyız? Allah kazanımızı mübarek eylesin. Arkadaşlar, Ahmet Hakan'ı Muhammed'le teröre karşı.
Yaşlısından gencine, memurundan işçiye.